Amcam hisseleri Resul'e kaptıracak olmasa yengemin almasına asla razı değildi.
Hasan abi, Nizar'ın bir şartı var, ben de kabul ettim.
Eve dönmeni istemiştir.
Yok yok başka. Şahvarlarla bundan sonra yapılacak hiçbir anlaşmaya imza atmayacağım.
Ama Ahuzar.
Hiç itiraz etme Hasan. Şahvarlarla ortaklığı ben de istemiyorum.
Ey Hazar, Zilan bize bugün dünyaları kazandırdı. Değerli bir hediyeyi hak etmedi mi sence?
Benim aklımda bir şey vardı. Hallettim bile hatta. Size iyi geceler. Zilan.
A
Affedersin, korkuttun mu?
Yo, önemli değil.
Burada böyle ne yapıyorsun?
Ay'a bakıyorum. Çok güzel değil mi? Ne dersin? Bu küçük oyunumuza ayak uydurabiliyor muyum?
Tahminimden daha iyisin. Her gün yeni bir şey öğreniyorsun. Yarın da başka bir şey öğreneceksin. Saçları nasıl da uzadı.
Biraz kısaltmalı.
Sakın ha. Böyle kalsın.
Nereye gidiyoruz?
Hadi.
Bu ne? Yeni araba mı aldın? Çok hoş.
Evet, yeni. Ama benim için değil.
Cesur'a mı aldın? Çok sevinecek.
Zilan. Bu araba senin.
A Gerçekten mi? Ama ben araba kullanmayı bilmem ki.
Öğrenmek istemiyor muydun?
İstemez miyim?
E bin o zaman. Hı. Hadi gel.
E,
Şimdi önce kontağı çeviriyorsun. Tamam.
tamam.
Şimdi sol ayağınla debriyaja bas.
Debriyaj hangisi?
En soldaki.
Hadi Mihri hadi. Azizoğulları geliyor akşama yemeğe. Vakit dar. Kaburga dolması, tatlısı, böreği ne varsa bütün maharetimizi gösterelim. Sen hemen hamuru yoğurmaya başla. E anca hazırlanırız kız.
Ah ah, her derdimiz böyle olsa. Bebeğimiz olsun diyorum. Doktora gidelim diyorum. Resul hiç oralı olmuyor.
Zamanı gelince o da olur yavrum. Gerekirse ben konuşurum Resul'le. Sen acele etme yavrum.
Gülçin! Ya kusura bakma, ben bu aralar biraz sinirliyim de. Özür dilerim.
Ben unuttum bile Cesur Bey.
Sağ ol.
Ahuzar, hadi kızım hazırlansanıza, bekliyorum kapıda.
Yok abla. Nizar azamlara gittiğimizi duyarsa çok içerler.
Doğru. Bari sen gel Bennu.
Sen gitsene ya kızım. Dilan var, yaşıtların var, açılırsın.
İstemiyorum. Babam duyarsa bana da çok kızar.
He, siz bilirsiniz.
Yürü.
Borç olarak istiyorum amca. Kredi yani.
Tamam oğlum, orası tamam. Düşünürüz, bakarız da. Para ne için lazım, sen onu söyle.
Eğlence yeri. Kulüp tarzı yani.
Gece kulübü mü?
Kısmen. Ama tarzı farklı olacak.
Oğlum, kulüp kulüptür. Tarzı marzı bırak şimdi. O işlere girmek bizim neyimize?
Neyse canım. Şansımı denedim.
Hiç bulaşma. Sakın diyeyim ha. Bana da gönül koyma.
Yok amca, ne münasebet. Amca, aramızda kalsın da bana silah bulabilir misin?
<laughs> Silah mı? O niye? Oğlum, hediye ettik almadın, geri verdin. Nereden esti şimdi aklına? Bir bela falan yok ha?
Yok yok. Merak işte.
Tamam. Gel benimle. Sana silah bakalım.
Ne yapıyorsun sen Zilan?
Kornayı da öğrenmem lazım. Civan, araba kullanmayı öğrendim.
Pes yani. Bir günde mi?
<laughs> Bu da rekor herhalde. Hazar gibi hoca olursa.
Vallahi beni hiç dinlemedi. Bildiğini okudu.
Hadi hadi. Annenler yemeğe bekliyor hadi.
Hadi gel.